Oğlum bizim bu sıçacağım Emir. Oha o nasıl bir set lan?
Selamünaleyküm.
Bana U C yollar mısın? Bayağı U C yatırıyorsun sen herhalde.
Kanka ne U C'si? Açım la ben, ne U C'si la? Ben açım, açıktayım Akif.
İyi.
<laughs> Şerefsiz ya oğlum, şerefsiz bu ya.
Her maçta hemen hemen bir tane görüyorum toplanma alanında.
Tamam o zaman beş altı tane vardır en fazla. Ee, ben ya iki dakika Sado, iki tane bırakmadın da iki dakika artistlik yapak ya.
Neyse şimdi kıyafetimi tartışacağız Mehmet. Ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun? Yeni kıyafetimden, yeni setimden millete artistlik yapıyordum böyle lobilere girip. Ulan ama ya ama ya. <laughs> Oyunda sadece bende var ha bu arada.
Harbi mi?
Tabi tabi.
Çok güzel, efsane.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım ve bu videoda gerçekten çok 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 eğleneceğiniz bir video olacağına yüzde yüz eminim. Videodan önce şu kıyafeti giydim ve birkaç tane lobiye girmeye çalıştım. Lobiye her girdiğimde insanlar bu nasıl kıyafet, bu kıyafeti nereden çıkarttın diye tepkiler verdi. Ben de düşündüm ki bunu dedim insanların tepkilerini neden videoya çekmeyeyim? Ve videoya çekmeye karar verdim. Şu an bu kıyafetle lobideki insanların yanına gidip tepkilerini ölçeceğiz. Tepkilerine bakacağız. Bakalım video boyunca neler olacak. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hayalim olan iki yüz bin aboneye de az bir şey kaldı. üç buçuk bin dört bin abone falan kaldı. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar, kardeşler. Haydi videoya geçelim. Selamünaleyküm.
Merhaba, nasılsınız?
Aleykümselam, iyiyiz de kardeş sen niye öyle gülüyorsun ya? <laughs> Oğlum Allah'ın salağı ya. <laughs> Oğlum az önce kıyafeti görünce hepiniz ooo diyordunuz. Gene desenize videoya girdim diye mi demiyorsunuz ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis kıyafet nasıl ya?
Çok şekilsin.
İki ha bu valla oyunda başka kimse de yok bu kıyafet.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Niye sen mi ürettin bunu anlamadım.
Ben üretmedim kardeşim.
Ne alaka, kimse de yok.
Oyunda bug olmuş. Aslında gelmeyen kasa bana gelmiş. Ben de o kasayı açınca bu çıktı.
Vay a**ayım işe bak.
He öyle valla.
Çok iyi yalnız. Çok iyi diyorum kıyafet.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size de mucuk bir dakika. Bende mucuk yok ki ya, atamıyorum. Hayır varmış. Hey o zaman ben çıkıyorum. Ufak bir artistlik yapmaya girdim de.
Tamam, bay bay.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Abi muhabbete bak. Ego ya. Full ego. Full ego. Hiç affetmem. Egoistin tekiyim abi.
Oğlum bizim bu sıçacağım Emir. Oha o nasıl bir set lan?
Selamünaleyküm.
Reis sen misin? Aleykümselam. Sen misin emülatörde?
Reis emülatör benim de. Sadece bir şey sormak için girdim lobiye ya. Kusura bakmayın.
Sor. Söyle.
Se- setim nasıl? Setim güzel mi?
Setin güzel.
E, oyunda sadece bende var da bu set ya.
O seti nereden buldun?
Kasadan çıkardım.
Hangi kasa?
Kanka şimdi şöyle bir şey oldu. Aslında e, oyuna kasa gelmemiş. Ama bug'dan dolayı benim hesaba kasa gelmiş. Böyle bir dakikalığına falan gelmiş kasa. Ama ben o kasayı açınca bana çıktı bu set.
He.
Sen YouTuber musun?
Ee, bir de şöyle bir şey var. Bunun kafalı da vardı ama kafalını oyun silmiş. Şerefsiz oyun ya.
Ayıp etmiş oyun.
Eyvallah ama setim güzel değil mi?
Yaramaz maskot.
Aynen, yaramaz maskot sesi kardeşim bu.
Favorilere ekledim.
Neyi?
Şey misin?
Buna.
YouTuber musun?
Yok kardeşim yok. Keşke YouTuber olsam da işte yok.
Başlı YouTuber'lıkla başlayamazsın diye bir şey yok.
Doğru da işte.
Mesela B L S'de oynayak.
Sıkıntı ya, bilgisayarımız yok. Ee, kasıyor falan. Neyse ben gidiyorum ya. Kendinize iyi bakın. Şimdi emülatör oynayıp karşınıza emülatör getirmeyeyim.
Görüşürüz reis.
Siz mobilsiniz, ayıp olmasın.
Bir şey olmaz.
Oynamıyor.
Zor kaçtım. Ben çünkü arkadaşlar birileri bana ısrar edince ben orada durmak zorundayım. Mecburen kaçtım. Yok diyemiyorum kimseye. O yüzden kaçmak zorunda kaldım. Lütfen linçlemeyin. Aha, Antepli birini bul.
Etler şurada, ekmek şurada, düğünde.
Selamünaleyküm.
Yalan söyleme. Ben teyze halaydan çıkmadım. Döner döner almadım. Bir halaydan çıkmadım.
Ramazan kardeşim düğün düğün mü var la?
Ne düğünü la?
Ne düğünü valla, ne düğünü la?
Ha ne düğünü?
La ne düğünü var?
Ha kimin düğünü?
La kimin düğünü var?
Ha ne bileyim ama kimin düğünü?
La kardeş halay malay diyorsunuz siz.
Ne halayı?
Kardeş halay dedin ya az önce. Halayda ben vardım, düğün çeyiz dediniz, bir şey dediniz ya. Neyse Ramazan onu boş ver de kıyafetim nasıl kardeşim?
Mükemmel.
Bu, bu kıyafetten kimse de yok ha.
Vaa.
Valla sen Antepli misin?
Aynen.
He.
Sen neresinden kardeş?
Ben de Antepliyim kardeş.
Of neresinden?
Her yerinden.
İyi iyi.
He, kıyafetim nasıl? Arkadaşlar vallahi çok eğleniyorum. Şu anda like atmadıysanız hala like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bir tane şey arıyorum ya. Keko tarzı birini arıyorum. Trolleyebileceğim birini. Aha dokuzuncu sezon Fatih.
Oo Mehmet Uygur.
Uygur değil kanka. Uğur selamünaleyküm.
He aleykümselam.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
İyi ya.
Ne var ne yok, hayat nasıl?
Abi sen oyun U C mi yatırıyorsun?
Lan bak M yirmi dört, M yirmi dört varsa güzel oynarım bak.
Bir şey soracağım ya size.
Sorun.
Ee, bu setim nasıl? Setim güzel mi?
Güzel ya. U C mi yatırıyorsun sen?
Kanka U C'ye yatırıyorum da bu seti daha önce oyunda gördünüz mü herhangi birinde?
Görmedim ben.
Ben görmedim.
Göremezsiniz çünkü sadece oyunda sadece bende var. Kanka oyunda sadece bende var. Türkiye'de değil, global. Dünyada sadece bende var.
E bana da U C atar mısın?
Setin adı ne?
U C.
Setin adı ne?
Setin adı Yaramaz Maskot seti kanka.
Bir seferlik mi çıktı?
He he tek seferlik. Oyun buga girdi. on dakikalığına geldi kasa.
Mehmet abi.
O kasayı da açınca pataküte bana çıktı.
Mehmet abi.
He efendim.
Bana U C yollar mısın? Bayağı U C yatırıyorsun sen herhalde.
Kanka ne U C'si? Açım la ben, ne U C'si la? Ben açım, açıktayım Akif.
İyi.
Şerefsiz ya oğlum, şerefsiz bu ya.
Bir koca isteyenlere, Rolex'lere, Chanel'lere.
Oğlum millet ne yaşıyor ama? Millet ne yaşıyor? Bu arada ben sadece bende var diyorum da arkadaşlar, benim haricimde sanırsam beş, altı, yedi, sekiz artık yani az bir sayıda kişi var dünyada. O yüzden sadece bende var diyorum diye linçlemeyin beni. Onu söyleyeyim en başta, en başta değil de söyleyeyim onu.
Mehmet hoş geldin, merhaba.
Merhabalar, selamun aleyküm.
Oğlum bu kıyafeti ilk defa görüyorum.
Aleykümselam.
Bu kıyafet nasıl bir kıyafet?
Bu kıyafet,
O zaman sen zenginsin.
Nasıl bir
bir şey diyeceğim, bu kıyafet sadece bende var oyunda.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Vallahi yok ya öyle bir şey.
Bu oyunda tek sadece bende var.
Kanka yemin etme, ben, ben çok gördüm yemin ederim.
Ben hiç görmedim.
Kanka yalan. Kesinlikle yalan. İnanmıyorum.
<laughs>
Bak şu an elimde ekmek var. Ekmek Kur'an-ı Kerim çarpsın çok gördüm.
Taylan kaç kere gördün?
Hı hı. <laughs>
Yemin ederim bak sezon sonlarına doğru girince kademem yükselince her maçta hemen hemen bir tane görüyorum toplanma alanında.
Tamam o zaman beş altı tane vardır en fazla. He.
Neyse şimdi kıyafeti mi tartışacağız Mehmet?
Ben ya iki dakika Sado, iki tane bırakmadın da iki dakika artistlik yapak ya.
Kanka o sayılı kondu var ya.
Ama sen diyorsun ki sadece bende var.
Toplanan Türkiye'de bin kişi
Tamam be, tamam be, herkes de var be, aman.
be var işte ya yapmayın.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
He he.
Sakin ol Mehmet.
Kanka bir popülerlik atla şunun, şunun
Ben
Tamam be.
çenesini kapatacağım.
susar, bir ettim, bir sus. Ya bir sus. Mehmet.
He efendim.
Ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun? Yeni kıyafetimden, yeni setimden millete artistlik yapıyordum böyle lobilere girip.
Ee, bana biraz popülerlik atar mısın?
Ne atar mıyım?
Popülerlik.
Ben popülerlik karşılığı popülerlik atıyorum. Siz bana popülerlik atın, ben size popülerlik atayım yeni kıyafetimden.
Macchiato.
Bu sütlü macchiato mu, çilekli macchiato mu?
Ne?
Sen bana popülerlik at, ben sana popülerlik atayım. Nasıl? Tamam, sen benden popülerlik istedin, ben de senden popülerlik istiyorum.
Sen kasıyor mu? E sen bana bir tane atmışsın. Ücretsiz olanından atmışsın.
Tamam işte sen devamını getir, ben de devamını getireceğim. Tabii canım ya.
Ya öf Mehmet ya. Atacaksan at ya.
E sen de bana at işte, ben de istiyorum.
Ben de bir şey yok.
Ama ya ama ya. <laughs> Oğlum ya. Saadettin. Çok kaybettim. Buradan video izliyorsan selamlar kardeşim. Ama çok samimi insanlardı az öncekiler. Gerçekten çok samimi insanlardı. Siz bir adamsınız. Size buradan çok çok selam söylüyorum ekstradan. Selamünaleyküm.
Be. Aleykümselam be.
Kardeşim ne yapıyorsun be?
İyiyim abi.
E, ben de iyiyim. Sana bir şey soracağım.
Öyle.
Setim nasıl? Setim güzel mi?
Tabii ki abi, yakıyorsun ya.
Sen de yakıyorsun. Sen, sen kaç yaşındasın lan?
on yaşındayım abi.
on yaşındasın. Setim güzel değil mi ama? Oyunda sadece bende var ha.
Ben hiç kimse de görmedim ki.
E, evet evet işte oyunda sadece bende var. Şu an bir tarihe tanıklık ediyorsun.
Abi başka setlerini göstersene.
Başka setlerim e, hangi seti? Çok yok ya, bak bu var. Bu var.
Ha, bu çok güzel ya.
Bu var.
Üf üf abi ne çok çok.
Bu var.
Oha. Çüş çüş.
Bu. Kimsenin artist de yapmak istemiyorum da bunlar var işte de.
Uf.
Ben en çok sevdiğim bu çünkü oyunda kimse de yok bu, biliyor musun? O yüzden bunu çok seviyorum. Hey Berat, görüşürük, ben çıkıyorum canım kardeşim.
Tamam abi.
Ben de sana bir tane tavuk göndereyim, sen bir adamsın. Arkadaşlar son bir tane böyle ciddi anlamda şey yapacak bir odaya girmek istiyorum. Bakalım hangi oda? Son böyle ya trollemek istiyorum iyice ya. Karşımıza öyle küfür eden veya e, sevmeyen bir insan çıkmadı. Girdiğim insanlar genelde samimi davrandı. Seviyorum o yüzden. Güzel oldu, güzel oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kardeşim hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Şi...
Abicim bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Popülerlik varsa atsana lütfen.
Ne atayım?
Popülerlik varsa atsana.
Ben sana bir şey soracağım, ondan sonra popülerlik atacağım.
Söyle kardeş.
Setim nasıl?
Uf be, amanate bak bebeğim gibi.
Yemin ederim yakıyor ortalığı.
Çok güzel.
Yakıyor değil mi? Oyunda sadece bende var kardeşim bu.
Ortalığı yakıyor.
Oha.
Yemin et.
Vallahi. Vallahi değil bu arada. Vallahi değil. beş altı kişi de var. Ne oldu kardeş? Niye güldün?
Abicim atar mısın bana popülerlik?
Ay atacağım da sen, ben hiç istediğim tepkiyi alamadım. Sana bir tane tavuk yeter.
Dedim ki ortalığı yıkıyor, ortalığı yıkıyor diyorum sana.
Abi bir şey diyeceğim.
He sen bir adamsın o zaman daha fazla gönderiyorum sana.
Bu mu sadece?
<laughs> Bu oğlum başka ne atayım?
Abi motor varsa atsana.
La kardeş yok, motor olsa atarım, niye atmayayım?
Yo, o zaman sen bir şey söyleyeceğim.
Abi
He.
Sen bir YouTuber mısın?
Yok.
YouTuber'sın sen, YouTuber'sın.
Yok.
Yemin ederim ki YouTuber'sın sen.
Kıyafetim nasıl? Kıyafetim nasıl?
çok güzel yakıyor.
He teşekkür ederim kardeşim. Vallahi sen de yakıyorsun ha Tiger. He ben çıkıyorum, hadi kendinize iyi bakın.
Abi isteğimi kabul eder misin?
He sen bana istek at, ben kabul edeceğim.
Attım.
Tamam ben kabul edeceğim onu. Hadi görüşürük. Abi istediğim tepkiyi alamıyorum. Bir tane şöyle istediğim tepkiyi alsam tamam diyeceğim, videoyu bitireceğim. Yarım saat oldu videonun tamamı. Siz ne kadar izlediniz bilmiyorum ama yarım saat oldu tamamı. Daha istediğim tepki dört beş tane geldi. Bir tane son tepki alıp çıkmak istiyorum. Karı kız.
Ben de gençler popüler...
Selamünaleyküm.
Amin. Aleykümselam.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. İyi ne oldu? Nerede?
He teşekkür ederim, ben deyim. Bir şey sormak için geldim ya lobiye.
Bakayım.
He setim nasıl? Setim nasıl? Setim setim.
Bakayım. Değil mi? Seçim ma.
Lan set set.
Ha yani ben de olsa
Sen de olsa giymez misin?
güzel.
Kanka Fox Shadow bir dakika mikrofonu da kapatsana, arkadaşlar anlamıyorum da. He teşekkür ederim.
Popülerlik, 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 popülerlik.
Setim nasıl setim? Se ya tamam popülerlik atacağım da setim.
Dokuz. Güzel, güzel, çok güzel, çok güzel. Keşke benim olsa.
Ciddi misin?
Evet.
Oyunda sadece bende var ha bu arada.
Var mı?
Tabi tabi.
Çok güzel, efsane.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Olsun be. Don.
Yemin ederim oyunum dondu. Yoksa tam sana popülerlik atıyordum.
Tamam çık gir bir daha yap.
Ben çıkamıyorum. Beni atın. Lobiden atın beni. Oyunum dondu.
La Mehmet yalan yalan söylüyor.
La vallahi yalan söylemiyorum. Yemin ederim yalan değil.
Kardeşim kaybol.
Attın mı beni?
<laughs> Attı.
Attın mı şu an?
Selam.
Lan yemin ederim görmüyorum. Allah belamı versin, oyunum dondu ya. Attılar herhalde. Alo. Alo. Oyun tam donacak yeri buldu. Ananı avradını. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Daha fazlası için like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya güzel bir like sayısı gelirse. Lan burada mıydım ben hala?
Hikaye.
Lan oğlum ben burada mıydım?
Ne oluyor? Sesler karıştı yani.
<laughs> Videoyu bitirirken kızların odasındaymışım. <laughs> Ananı. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videonun ikinci serisini isterseniz bol like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.